Değerli takipçilerim, yeni bölümden merhabalar. Geçtiğimiz bölümlerde Türk devletlerini, İslamiyet'ten önceki Türk devletleri sizlere kısaca anlattık. Önemli devletler üzerinde uzun uzun durduk. İkinci planda kalan Türk devletleri ve Türk toplulukları hakkında da detaylı bir video çektik. Şimdi Türk devletlerini tamamladıktan sonra bu bölümün son aşaması olan e, İslamiyet öncesi Türk devletleri kültür ve medeniyet bölümüne geçeceğiz. Bu bölüme geçmeden önce sizlere kavramları, eski Türk tarihindeki devlet düzeni ve devlet içerisinde kullanılan kavramları anlatmaya çalışacağım. Bu bölüm biraz daha ezberlik bir bölüm. Ancak ben sizi ezberden kurtarmak için bunları daha çok görselleştirmek istiyorum. Eski Türk tarihindeki kavramlarımız, terimlerimiz videomuzda görsellerle birlikte anlatılacaktır ve bu şekilde aklınızda daha fazla kalacağını umut ediyorum. Şimdi hep birlikte videomuzu izleyebiliriz.
Aygucı, vezir, sadrazam, başbakan. Ayuki, hükümet. Ağlık, hazine görevlisi. Apa, saray görevlisi. Balbal, mezar taşı. Bedizci, ressam. Bengütaş, taş yazıt, anıt. Börk, başlık. Bitikçi, devlet yazışmalarını yapan katip. Budun, millet. Buyruk, bakan. Çav, Uygur kağıt para. Çavgan, at üstünde oynanan savaş oyunu. Fresko, sıva üzeri duvar resmi. İl ya da el, devlet. İç buyruk, saray memuru. Katun, hatun, hükümdarın eşi. Kopuz, Türk çalgısı, saz. Kurultay, meclis. Nevbet, davul. Oguş, aile. Oksızlık, bağımsızlık. Otağı, çadır. Örgin, taht. Subaşı, ordu komutanı.
Sav, atasözü. Sagu, ağıt. Şad, hanedan üyesi. Şam, baksı, kam, din adamı. Töre, yazısız sözlü hukuk kuralları. Tamu, cehennem. Tamgacı, mühürdar. Tarkan, komutan. Tengri, tanrı. Tolga, asker başlığı. Tudun, vergi memuru. Tutuk, taşrada görevli asker, vali. Tu, bayrak. Tirkeş, okçu. Karguy, gözetleme kulesi. Kur, kemer. Kurgan, mezar. Kült, inanç. Kün, halk. Koşuk, şiir. Kut, Tanrı tarafından hükümdara verilen yönetme yetkisi. Keneş, toy, kurultay. Tayanç, bilim adamı, bilimsel danışman. Uçma, cennet. Umay, tanrıça kadın. Yalvaç, yalabaç, elçi. Yarlığı, hükümdar emri. Yurt, çadır. Yelme, savaşlarda keşif kolu. Tigin, hükümdarın oğlu. Yu, tören. Yargan, hakim.